Lütfen kimliğinizi doğrulayınız.
Erişim kodu Kara Viking. Bana Metal sıfır bir ile güvenli bir hat bağla.
Price, Kingfish ile ilgili ipucu için teşekkürler. Sam amcanın senin başına öl ya da ele geçir emri verdiğini biliyor olmalısın.
Onları sıraya geçmelerini söyle. Makarov'un bomba yapımcısı Volk Paris'te. O işini yapmadan önce harekete geçmeliyiz ama elim kolum bağlı. Güvenebileceğim tek kişi sensin.
Ben hallederim.
Bu şerefsiz Fregata sanayiyi kitlesel imha silahları için paravan olarak kullandı. Onların Avrupa'daki komuta merkezine doğru yola çıkıyorum.
Fransız özel kuvvetler Volk'ta mevzilendi. G I G N düşman hatlarının ardında onun izini buldu fakat sıkıştılar.
Sen de onları çözmemizi mi istiyorsun?
Hedefin izini gerektiği gibi sürün ama Volk canlı ele geçirilecek.
Tüm istasyonlara, tüm istasyonlara. Burası O D beş yüz doksan beş. Bu civardaki bütün siviller ölmek üzere. Acilen tıbbi yardım ve takviye kuvvetleri gerekiyor.
beş dokuz beş, burası Overlord Aktüel, olumsuz. Bütün A B D güçleri Paris'e akın etti. Sivillere öncelik tanı ve takımını zehirli gazdan uzak tut.
Bu yer hala kimyasal gazla dolu. Maskeleriniz takılı olsun. Truck, indik ve yoldayız.
Anlaşıldı. Sizinle bir saate kadar tahliye bölgesinde buluşuruz. İyi şanslar.
Metal sıfır bir, G I G N ekibi Palmado restoranında mahsur kaldı. Elinizi çabuk tutun yoksa Makarov'u bulmak için son şansımızı kaybedeceğiz.
Anlaşıldı, tamam.
Görünüşe göre beş yüz doksan beş fena darbe almış. O birimde bir sürü çaylak var.
Bugün kimse çaylak olmayacak.
Adımınıza dikkat edin.
sıfır bir tetikte olun. G I G N ekibi ağır kayıplar verdi. Daha fazla dayanamazlar. Hızlanıp bu adamları kurtarmanız gerek.
Beni onlara bağla.
Ben Sabri, ne kadar uzaktasınız?
Üç dakikalık mesafedeyiz. Çevreyi güvenlik altına alın. Neredeyse geldik.
Lütfen acele edin.
Hadi gidelim. Bu taraftan hadi.
Temas, karşı sokaktaki binadalar.
Ateş edin. Merdivenlerden aşağı. Frost benimle gel. Dükkana gireceğiz.
Balkonda.
Üst kat temiz.
Ağır ateş altındayım. Temiz. Kapıyı kontrol edin. Restoran sokağın sonunda.
Sabri ben Sandman. Kuzey yönüne dikkat edin. Size doğru geliyoruz.
Tamamdır. Nerede? Seni gördüğüme sevindim.
Valla tepeci. İşte Cihan Cihan ekibi.
Bu kadar mısınız?
Ne durumdasınız?
Yedi adamım kaldı.
Volk nerede?
Ruslar mezarlıkların oradan kimyasal saldırı düzenlediler. Her taraf kimyasal gaz dolu. Volk'un hala orada olduğunu düşünüyoruz.
Arkanızdayız. Siz önden gidin. Overlord, burası Metal sıfır bir. Bağlantı tamamlandı. Y D H'nin yerini öğrendik ve yoldayız. Karşıya geçmek zorundayız. Frost, Bridge, koruma ateşi açın. Hadi lan!
İlerliyorum.
Hadi lan, hadi hadi! Roket atar merdivenlerin üstünde.
Beni takip et.
Bu taraftan hadi!
Patron, buraya gelen birkaç düşman var.
Kaç tane?
Neredeyse bütün Moskova burada. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Warhammer Metal sıfır bir konuşuyor. Ateş gücüne ihtiyacımız var, tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. on iki bin feet'te dolu mühimmatla ilerliyoruz. Hedefleri işaretleyin. Hedef tamamdır.
Sokaktan aşağı.
Hadi gidelim.
Bağlantı kuruldu. Hedefler için hazırız.
Belirlendi. Silahlar hazır.
Ruslar helikopterlerle çıkartma yapıyor. Zırhlı bir araç geliyor. Sis bombası yolla şu heriflere. Tam on ikiden güzel iş.
Bağlantıyı sağladık. Hedefler için hazırız. Hedef tamamdır.
Zırhlı yok edildi.
Dost birlikler görüldü. Hedefler için geliyoruz. Hedef belirlendi. Silahlar hazır.
Etraf temiz. Giriş yukarıda.
Metal sıfır bir. Yakıtımız bitmek üzere. Bana on dakika verin.
Anlaşıldı. Destek için sağ ol Warhammer.
Buraya beyler. Biri şu logarın kapağını açsın.
Frost, merdivenden aşağı in.
Checking for toxins, hold up. I've got negative contamination in this area. Masks off, but keep your eyes open.
We need to minimize our signature. One light source only.
Anlaşıldı. Peşimden gelin. Yakın ve dikkatlice ilerleyeceğiz.
Metal sıfır bir dost güç izleyicisi gerekeni bölgenize bıraktı.
Landayız. Olası hedef yerine doğru ilerliyoruz.
Anlaşıldı sıfır bir. Bulunduğunuz noktaya hızlı destek birimleri yolluyoruz. Eğer rotanızı belirtirseniz yerinizi daha kolay bulabilirler.
Son dediğin anlaşıldı sıfır bir. Tamam.
Hepsi temiz. Devam et.
Of, burası bok kokuyor.
En azından öldürmeyeceğini biliyoruz. Kalan G I G N ekibi nerede?
Dün gece Satohi'de kışlamıza kimyasal saldırı düzenlendi. Adamlarımın çoğu dakikalar içinde öldü.
Arkadaşlarımdan biri Satri'deydi.
Je suis désolé. Bu Volk'un yaptığı şeyi ödemesi için iyi bir neden gibi görünüyor.
Ödeyecek. Hem de bizzat gözlerimin önünde.
Hoş geldiniz.
Tetikte olun.
Buradan. Ana hedefe yaklaşıyoruz. Son yüz metre.
Sizce burada gömülü kaç ceset vardır?
Bilmiyorum. Onlara katılmaya niyetiniz olmasın.
Flash bombası! Herifin biri kaçıyor. Bu kaçan Volk.
Overlord, hedefle görsel temas sağladık. Takipteyiz.
Anlaşıldı sıfır bir. Unutmayın, Volk'a canlı ihtiyacımız var. Makarov'a dair kullanışlı bilgiye sahip tek kişi o.
Hadi hadi! Kaçmasına izin vermeyin.
Herifler aradan kaçıyor. Volk gri sedana bindi. Kaçıyor.
Şu mavi kamyoneti yakalayın. Çabuk!
Siz önden gidin. Ben sizi korurum.
Volk kaçıyor. Ateş etmeye devam et. Vur şunu. Frost, arkada yardımın gerek. Hemen.
Düşman tankı. Arka sokaktan geliyor. Bizi hedef alıyorlar.
Gazla.
Hint helikopterleri geliyor.
Sür sür.
Kestirmeden gidiyorum.
Helikopter tam arkamızda, bizi takip ediyor.
Tamamdır.
Frost, pompalıyla durdur şunları. Yaklaşıyoruz, gazı kökle.
Hedef tam önümüzde. Vuruldu, vuruldu.
Aracı durdurdum, çıkın. Gel bakalım amına kodumun oğlu. Burası Metal sıfır bir, tam bala. Volk ele geçirildi. Yakalandın işte ha? Seni orospu çocuğu.
Onu sorgulama için üsse getirin. Makarov hakkında bildiği her şeyi öğreneceğiz.
Truck, Volk'u aldık. Tahliye için hazırız.
Anlaşıldı. Raptor iki şu anda üstünüzde turluyor.